Halledeceğim abicim ben. Arkadaşımı, kardeşimi kaybettim. Bak ben de trafik kazası geçirdim. Kaç gündür hastanede yatıyorum abi. Hani sen de biraz... Yok abi yok. Verme kimseye işi. İş benim. Tamam söz bu sefer halledeceğim. Verme kimseye. Ama abi şimdi niye böyle diyorsun ki? Oh. Tamam abi. Tamam son şansım. Mahcup etmeyeceğim seni müşterilerine. Bu gece saat tam on ikide mallar yerine teslim edilecek. Halledeceğim abi bu sefer. Saygılar abi. Saygılar abi. Saygılar. Çocuğu.
Abi benim kafa... Ne yap?
Lan Hasan! Bana bak. Bu iş bu gece hallolmasın. Ben o adamın karşısında bir daha eğeyim boynumu. Değil kafana vurmak, şarjör boşaltırım kafana Hasan. Sonra da kendi kafama sıkarım. Anladın mı? İyi.
E hadi.
Nereye Palas Bandırası?
Ya iş görmüyorsun bari bırak biz görelim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Neye gideceğim adamı getireceğim. Ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım. Bir kere de sen beni dinle. Allah Allah.
Uyuma, uyuma. Bak, burayı yanlış yapmışsın Kumrucuğum.
Uyumadım ki.
<laughs> Gel bakalım kerata gel. Gel. Bakalım gel.
İyi geceler hakim amca. Ben seninle bir şey konuşacaktım da hususi. Kızı sal gitsin uyusun. Geç oldu.
Sen kimsin? Hadi yavrucuğum. Sen git yat. Ben geliyorum.
Sen de yanına atkı matkı bir şey al gel benimle. Gidiyoruz.
Aman amcacığım ağzını açma bak emir aldım fena harcarım. Tamam.
Az kaldı az. Neredeyse geldik. Konuş. İyi, ben konuşayım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Senin yapamadığın işi yapıyorum. Konuş lan! Torununu getirtme buraya. İrfan'la ne iş yapıyorsunuz? Bu gece on ikide nakliyat nerede?
Derdin ne senin?
Yok bir derdim benim.
Yüzüme bak, yüzüme. Benimle ne derdin var senin?
Konuşacağız onu sonra. Konuşacağız. Sen şimdi kafayı buraya ver. Bu gece on ikiye kadar bu herifi konuşturabileceğim mi? Ha? Daha iyi bir yol biliyorsan yap.
Abicim adamın önünde yapma.
Kesme sözümü! Heh. Bir bu eksikti. Ne var yanına kodumun çocuğu? Alo!
Var ya hiç güleceğim yoktu. Ha. Gurur ben gurur Kutay. Tanıdık geliyor mu bir yerden?
Söyle.
Bilal kardeş seninle bir çay içmemiz lazım gelecek ya. Ha? Sen mi gelirsin emniyete? Ben mi gelip alayım seni?
Gelmezsem?
Senin kafan dumanlı galiba. Sen benim ne dediğimi duymuyor musun? Sen gelmezsen ben gelip alacağım seni. Şıp diye bulurum yerine. Ha? İster misin? Gelip orada göreyim mi seni?
Bekle. Bekle sen, bekle. Geleceğim. Geleceğim. O komiser aradı. O komiser yok mu? O beni emniyete çağırdı.
Ne olmuş?
Boş ver aga sen. Sen burayla ilgilen. Burayla ilgilen sen. İrfan'ı yakalamak istiyorsan sen o muhteşem avukatımız seve seve bu herifi konuşturacaksın. Bakalım güzellikle bu işi de halledebiliyor mu?